Grvt yirmi Aralık'ta mainnet'e geçti. Testnet sürecini tamamladık. Peki bundan sonra G R V T token airdrop'tan faydalanmak için neler yapmamız gerekiyor?
Gerekiyor.
Testnet sürecinde de bir takım işlemler yapmıştık. Bunu KriptoLoseidon YouTube kanalımızda G R V T oynatma listelerinde tüm videolara buradan bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar G R V T ile ilgili hem ödüller hem de duyuruları paylaşım sağladığımız G R V T Türkiye linki bırakacağım. Kanalımıza gelebilirsiniz. Burada da çekilişler ve ödüller dağıtıyoruz. Grvt yirmi Aralık'ta mainnet'e geçti. Mainnet'e geçtikten sonra da tabii ki her testnet'te olduğu gibi bir takım işlemler yapıyoruz ve kendi token'ı olacak G R V T token'dan ödül kazanacağız. Öncelikle bir takım bilgiler vermek istiyorum. Grvt borsası arkadaşlar mainnet'e geçtikten sonra ilk bir saatlik dilimde toplamda on beş milyon dolarlık bir hacim yakaladı. Bu gerçekten kripto sektöründe büyük bir başarı. yirmi dört saatlik hacmi ise ilk otuz milyon dolar arkadaşlar. Yani ivmesini yakaladı ve hızlı bir şekilde yükselişe geçti. Şimdi ödül sistemi ile ilgili bizim testnet'te topladığımız ekosistem puanları şimdi de mainnet'te trade yaparak ve puanlarımızı arttırıyoruz. Likidite, eğer bir likidite sağlayıcısıysanız buraya da başvurup likidite puanlarıyla da alacağınız G R V T miktarını arttırabiliyorsunuz. Daha sonra çıkınca buradan G R V T olarak claim edeceğiz ve güzel para kazandıracağını düşünüyorum. Z K ödülleri ile ilgili henüz bir ne zaman dağıtılacağı ile ilgili bilgi verilmedi arkadaşlar. beş yüz dolarlık da bir trade hacmi vardı. O da şu an aktif değil ama biz zaten trade ile bu işlemleri yapmış olacağız. Affiliate ödüllerinde de referanslarınız arkadaşlar sizlere direkt yüzde sıfır nokta beş, indirekt olarak da yüzde sıfır nokta bir burada tüm kazançlarınızı şeffaf bir şekilde gösteriyor. G R V T Türkiye kanalında arkadaşlar özellikle bu son görevi yaparak, yani mainnet'te bizim fikrimizi almak istiyor borsa. Neleri eksik buldunuz, neleri yapmamızı istersiniz gibi fikrimize bu G R V T Türkiye kanalındaki formu doldurup beş iş günü içerisinde bin ekosistem puanınızı hesabınıza sağlayın arkadaşlar. Otomatik olarak gelecek zaten. Şimdi arkadaşlar biz reverse alanı, özellikle bizi burası ilgilendiriyor. Hemen detaylara girdiğimizde ekosistem puanlarımızı topladık zaten. Trader puanları da şimdi yaptığımız işlemlerle bizlere trader puanlamalarıyla sıramızı ve G R V T alacağımız miktarı yükseltmemizi sağlıyor. Genesis puanları yirmi Aralık iki bin yirmi dörtte başlayan ve otuz bir Ocak iki bin yirmi beşte sona erecek olan Epoch birdeki puanlarınıza gidiyor. Bahsettiğimiz testnet ödül, ödülleri, yani Epoch sıfır olan ödüller yirmi Aralık'ta başladı.
otuz bir Ocak iki bin yirmi beşte sona erecek. Yani arkadaşlar bir aylık bir süreçte biz E P O sıfırdan ödüllerimizi alacağız. Burada zaten borsaya kayıt olmamız ve K Y C yapmamız gerekiyor. Ben zaten kanalda açıklama bölümünde de referans linkini bırakacağım. Kayıt olabilirsiniz. Mainnet'ten sonra daha yüksek ödül dağıtılacak. Çünkü Mainnet'ten önce iki nokta dört milyon, Mainnet'ten sonra altmış iki buçuk milyon ödül dağıtılacaktı. Kayıt olup K Y C tamamladıktan sonra bizlerden bir trade hesabı ve bir de Secure Key cüzdan güvenliği için işlemler yapmamızı istiyor ve bu işlemleri yaptıktan sonra trade ödüllerinden de biz alacağımız ekosistem puanlarımızı arttırmak için burada işlem yapmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Deposit alanına geldiğimizde dilersek herhangi bir borsadan buraya Arbitrum ağında sadece destekliyor. Dolar atabiliyoruz. Fee ücreti düşük oluyor zaten. Ya da herhangi bir MetaMask gibi wallet'ımızı buraya bağlayıp Ethereum ağında U S D T gönderebiliyoruz. Yatırımımızı Arbitrum ağında sıfır nokta on altı dolar fee ücreti ödeyerek on dolarlık bir yatırım sağladık. Trade yapmadan önce ekosistem puanlarının iki bin üç yüz otuz dokuz olduğunu görüntülüyorum. Trade işleminde de sol üstte Perpetual alanına geliyoruz. Düşük bakiyeli olanlar B T C paritesi değil de Ethereum paritesini seçebilir. elli x şu anda destekliyoruz. elli x dışında seçemiyoruz. Hemen markette bakın bakiyem iki nokta yirmi dokuz. O zaman ben buradan transfer yapmam gerekiyor. Maksimum on dört dolar ile ben trading hesabına transfer yapmamı istiyor. Ve burada güzellik bakın Secure Key, yani güvenlik arkadaşlar. Hemen buradan bizden dijital imza istiyor. Dijital imzamızı veriyoruz. Zaten Secure Key'den daha önce bahsetmiştik. Tamamen işlemlerin sorumluluğu bizlere ait. Transferi tamamladık. Tekrardan trade alanına geldiğimizde bakiyem on altı doksan altı oldu. Hemen Ethereum U S D paritesini seçiyorum. elli x'te marketten ben sekiz dolarlık yaptığımda elli x kaldıraç dört yüz dolarlık bir hacim yapmış oluyorum. Hemen long diyelim. İlk işlemi yaparken arkadaşlar açmak için sizlerden biyometrik imza istiyor. Secure Key alanda daha sonra bunu istemeyecektir. İşlemimizi açtık. Arkadaşlar normal borsalarda olduğu gibi elli x'te hemen bakiye yükseliyor, bakiye düşüyor gibi bir durum yok. Yavaş işliyor. Bakın hala sıfır nokta sıfır dokuz civarında. Ve ben bunu sürekli olarak genelde aç kapa yapıyorum ki önemli olan burada hacim. Tabi burada fee ödüyoruz. Ödediğimiz fee'lerle de gelen trade puanlarımız maksimum üç dört dakika içerisinde trades puanları alanlarımıza yansıyor. Sürekli ben buradan geliyorum arkadaşlar. Günde bir dolar, iki dolar Fee ücreti harcayarak trade puanlarımı arttırıyorum. Ödüllerimiz birkaç dakika içerisinde buraya yansıyor. Şu anda arkadaşlar mainnet'te yapmamız gereken hacim yapmak. Yani ne kadar çok hacim yaparsak o kadar çok trade puanlarımızla G R V T token alacağız. Bir de arkadaşlar G R V T Türkiye kanalına gelirseniz burada ekosistem puanları dağıtıyoruz sürekli. Oradaki etkinliklere katılarak ekosistem puanlarınızı arttırabilirsiniz. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım bol kazanç sağlarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.